Biz de sıcak bölgeye Köyceğiz'e dönelim. Karşımızda C H P Muğla Milletvekili Sayın Burak Erbay var. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Evet, e, Tarım ve Orman Bakanı Pakdemirli'nin açıklamasında söyledik. E, Köyceğiz ve Milas dışında bütün yangınlar kontrol altına alındı diyor. Gözler şu anda Köyceğiz'de. Öncelikle son durumu orada neler oluyor, ne durumda yangına müdahale, bir anlatır mısınız Sayın Erbay?
Hatta bir ara Köyceğiz'de de kontrol altına alının demiş galiba ama bakın ben şimdi Dalaman'ın geçmiş olsun ziyaretine gitmiştim.
Hı hı.
on beş günden beri verdiğimiz savaşı biliyorsunuz. Oradaki arkadaşlara geçmiş olsun dedim. Ee, şimdi Köyceğiz'de veyahut da telefonla takip ederken şimdi özellikle de burada durdum. Dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın müthiş bir şekilde yükselen duman var. Şu anda göstermeye çalışacağım. Yukarı tarafta görebiliyor musunuz? Burası şu anda Ortaca'da, yayına da bağlayacağım deyince Ortaca'da durdum. Bakın bu, da ortada bile gözüken duman bu şekilde.
Evet.
Müthiş bir şekilde duman var. Yani ben zaten sürekli telefon trafiği yapıyorum. Dün akşam Otmanlar Mahallesi'nde e, rüzgarın etkisiyle dönen bir yangından bahsedildi. Bakın onlarca zaten yerde yangın devam ettiği için Köyceğiz'in kuzeyinde hepsini takip etmeye çalışıyoruz. Orada bir patlama yaşanmıştı. Patlama derken e, alevlenme söz konusu oldu.
Evet.
Ağla'dan öyle bir gelmişti. Şimdi sürekli biz sahada kalan arkadaşlar, gönüllüleri çoğunu çıkarlar. Sürekli onlardan da bilgi alıyoruz. Gidebilirsek kendimiz gidiyoruz. Şimdi çok daha yeni bilgi. E, Ağla'da Gökçeova Göleti üzerindeki bütün ekip, ekipleri geri çektiler. Ağla'daki Gökçeova Göleti üzerindeki bütün ekipleri geri çektiler. Çünkü artık kontrolden çıktı yangın. Şimdi daha beş dakika önce konuştum.
Evet.
Acaba e, Otman tarafına mı? Evet.
E, bö- ekipler bölgeden geri çekildi diyorsunuz.
Evet, kontrolden çıktı.
Yangını kontrolden çıktığı için.
Evet.
E peki ne olacak? Ne yapılacak? Yani siz görüşmelerinizde bir e, bu sorunuza bir cevap alabildiniz mi yetkililerden?
Yani şimdi daha çok daha çok yeni bir gelişme. Dediğim gibi Ağla'nın üst tarafında Gök Göleti'nin üzerinde işte Çiçek Baba Eren'ine giden iki yol ayrım var.
Evet.
Orada işte sürekli iaşe taşıyan arkadaşlar var. Onun dışında müdahale eden ekipler var. İaşe taşıyanlar dahil diğer orman ekiplerinde çekmişler, zor kurtulduk demişler. Muhtemelen ya rüzgar ters döndü. O yüzden geri çekildiler.
Hı hı.
Yani neden anlatıyorum bunu? Şiddetinin ne kadar daha hala devam ettiğini bu tahmin ediyorum. Çövenli tarafındaki e, yangının, Çövenli'deki yangının dumanı, yani birkaç koldan devam eden büyük bir yangın var. Şu anda Ortaca'dayım.
Hı hı.
Dalaman'dan dönerken bu haberler geldi. Yani duran bir yangın yok. Bakın Sayın Bakan'a, Sayın yetkililere bir daha sesleniyoruz. Yani onların keşif helikopterleri kalkıyor. Bazen doğru bilgi veriyor mu? Sahada deniyor ki geçti işte kontrol altına aldı. Yarın sabah alırız. Bunu defalarca duyduk bunu on beş günden beri.
Hı hı.
Köyceğiz'de de söyledik. Birçok yerde de bakın bu tehlike hala devam ediyor. Bunu şiddetle söylüyoruz. Altını çizerek söylemeye devam ediyoruz. Ama biz göreceksiniz şu on beş günlük Ağustos ayı içerisinde onlarca defa bu görüntüleri göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü sağdan gönüllüleri çektiler. Askerler yok. Soğutma çalışması yapılamıyor.
Anlatabiliyor muyum Seda Hanım? Soğutma çalışması yapılamadığı için her an her yerden patlama devam ediyor. kırk beş derece şu anda elli derece sıcaklık var.
Hı hı.
Parça parça alev söndürüyorlar. Ondan sonra diğer alevin peşine gidiyor ana ekipler, arazözler veya helikopterler.
Hı hı.
Ama geri kalan yerde söndürme yapacak arkadaşların gücü kalmadı. Yoruldular. O yüzden gönüllülere ihtiyaç var.
Hı hı.
Gönüllüleri çıkarmak yerine eğitim alamış bu konuda uzman arkadaşları organize etsinler.
Hı hı.
Kaymakamlıksa kaymakamlık, valilikse valilik, soğutma yapsınlar. Sırt pompaları var.
Siz günlerdir, e, evet Sayın Erbay, siz günlerdir oradasınız.
Onlarla, çırmıklarla.
Bu gönüllülere yasak gelmeden önce e, hele ki bu işi bilen, eğitimini almış kişiler oraya gittiğinde, destek olduğunda işlerin nasıl devam ettiğini, yangın söndürme, soğutma, kontrol altına alma ve her türlü koordinasyonun nasıl yürüdüğüne de şahit oldunuz. Şimdi bu karardan sonra nasıl bir tablo çıktı ortaya? Sizin çok net bunu görüp karşılaştırabilme imkanına da sahipsiniz. Onu da paylaşın lütfen bizimle.
Yani gerçekten e, dediğim gibi bakın yani koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin bir birikimi vardı, bir tecrübesi vardı.
Hı hı.
Buna dayanarak bu, bu tarz afetlerde ilgili ormansa orman, işte sel felaketi D S İ ve bizim askerimizi sahada görüyorduk. Koordinasyonu onlar sağlıyordu. İhtiyaçsa da takviye yapılıyordu. Ama bu yangında her ne hikmetse, her neyse sebebi o askerlerimizi göremedik. Öyle olmayınca gönüllülerimiz, sivil toplum örgütleri, bölge halkı, bakın bölge halkı çok önemli. O bölgeyi iyi biliyorlar.
Hı hı.
O bölgeyi tanıyorlar. Ormancılık yapan, tarımla uğraşan kardeşlerimiz var. Onlarla bir şekilde yürütüldü. İaşe taşındı, hortum taşıdılar, su taşıdılar, ayran taşıdılar.
Hı hı.
Her türlü desteği verdiler. Kafa lambalarına
Evet, galiba galiba telefonda bir sıkıntı oldu. Ee, birkaç, birkaç saniye bekleyelim. Evet, e, hatta bir sorun var sanıyoruz. Kesintisiz bir yayın yapmak herhalde mümkün olmayacak. Ama Sayın Burak Erbay'dan çok önemli bilgiler aldık. Onu da söyleyelim ve tekrarlayalım. C H P Muğla Milletvekili Burak Erbay, Köyceğiz'deki yangınla ilgili son durumu paylaştı bizimle az önce ve şöyle söylüyor. İki nokta, evet şu anda karşımızda, ben sizin az önceki sözlerinizin altını çiziyordum ama bağlantımız daha sağlıklı şu anda. Siz lütfen kaldığınız yerden devam edin, sonra zaten toparlarız.
telefonlar da geliyor. Onu söyledim.
Evet.
Yani e, bölge bilenler, e, bu konuda eğitim almış insanları geri çekmek yerine doğru organize edelim.
Hı hı.
Yani bu konuda eksikliğimizi gördük. Muhtemelen bunları inşallah bundan sonra konuşacağız ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararı Yani nasıl bilgi veriliyor kendisine bilmiyoruz ama e, yani onları çekmek doğru bir yöntem değil.
Evet.
Buradan sesleniyoruz. Bu bölge halkını ve yetişmiş bu konuda uzman arkadaşları doğru yöne yönlendirmek, doğru enerjiyi doğru yere vermekle yapabiliriz. Bunu yapmamız lazım. Bakın daha Ağustos tehlike bitmiş değil. Oturulsun arka planda bunlar yapılmaya çalışılsın. İki gündür hiç gelmeyen bir çağrı geldi. Aç kalıyoruz çağrısı gelmeye başladı çağrıdan. Neden?
Evet.
Gönüllüler bir şekilde sistem kurmuştu. Onların da e, WhatsApp gruplarından oluşturduğu yardımlarla ekmekler, işte gelmesi gereken gıdalar, sular geliyor da onlar ulaştırıyorlardı.
Evet.
Şimdi çekilin dediler. Onlar kırıldı. Böyle olunca onlara gelen destek kesildi. İşte biz sizin malınıza, yardımlarınıza el koyduk deniyor. Maalesef bunları yaşıyoruz. Hem o gönülleri kırdık. İmkanlar kullanılıyor, kullanmıyor demiyorum ama bakın ben kaymakamlık eliyle, ben orman eliyle yapıyorum dediğiniz zaman olmuyor. Yani sonuçta bir hantal yapı da var. Ee, onu aşmakta zorlanılıyor, sınırlı. Yani yukarıda dün Hacıbeyliler Mahallesi'ndeydim. Yukarıda üç yüz kişi çalışıyorsa geri kalan bölgede arazözler var, dağınık alanlar var. üç yüz kişilik yemek gelmesi yeterli olmuyor. üç yüz kişi zemin de...
Sayın Erbay. Evet, yani şeyi bir, bir tekrar e, altını çizelim. Sadece e, yangına müdahaleyle ilgili gönüllülerin çalışmaları, orada yürüttüğü şeyler değil. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanından sivil toplum kuruluşları ve bireysel girişimlerle giden yardımlar, onların dağıtımı, gıda yardımı, kamyonların, tırların gelişi, gönül, yani bunlara da bu şu anda izin verilmiyor. Bunlar da mı yapılamıyor?
Yani iki gündür uğraştığımız en büyük e, sorunlardan biri bu. Bunlar şimdi artık insanlar jandarma bizi sokmuyor. İşte giremiyoruz vekilim. E ama onlar on gündür omuz omuza mücadele etmişler.
Hmm.
Onlara telefon geliyor.
Engellemeler var.
Bize, bize neden e, destek olmuyorsunuz?
Hı hı.
Neden gittiniz diye onlar soruyor. Çağrı yapıyorlar. İşte bir yöntem varmış E-Devlet üzerinden ona yönlendiriyoruz eğer mümkünse bu hızlansın. Bir disiplin altına almaya saygı duyuyoruz. Bu karar doğru bir karardır.
Hı hı.
Herkes de kafasına göre gitmemeli ama siz çekilin demek yerine disiplini sağlasınlar.
Hı hı.
Belli bölge oluştursun. Gene kaymakam yönetsin, gene vali yönetsin, gene AFAD yönetsin. Ama gidin demek yerine onların enerjisini doğru kullansınlar. Bunu söylüyoruz. Bunun çağrısını yapıyoruz. Soğutmada kullansınlar. Ha, hepsi hazır. Dün Ağla'da bir çağrı yapıldı. Anında otuz kırk kişi ben aldım. Önceki dönem belediye başkanımız vardı. Köyceğiz Belediye Başkanımız Salih Erbay.
Evet.
Beraber AKOM başkanımızla birlikte gittik. Ağla'da kırk kişilik ekibi orman ekibine teslim ettik. Arkadaşlar buyurun dedik. Hazır geldiler. Ekipmanlarıyla sabaha kadar müdahale ettiler.
Hı hı.
Ani sahadaki çağrı oluyor ama aradaki karar vericilerin başka kaygıları olduğunu görüyoruz, hissediyoruz.
Hı hı.
Yani bunu, bunun zamanı değil. Bunu, bu, bunun zamanı değil. Yani daha sonra eksiğimize bakarız ama dediğim gibi e, yani bir bölgede işte üç yüz personel var dediğinizde yol üstünde ekipler var.
Evet.
Akla hesaba tutmayan ekipler var. Onlara da erzak dağıtılması lazım. Yani sadece bir E, basit matematik hesabıyla yapıldığı zaman aksamalar başlıyor. Yani ya somut gene anlatayım. Yani dediğim gibi erzak yardımı yola çıktığında yoldakilere verince esas itfaiye ekibi var dağda, ona ulaşmakta zorlanılıyor.
Hı hı.
Bu böylece problem başlıyor.
Evet.
Bunlar doğru yöntem değil.
Evet.
Ee, yani ve daha günlerce sürecek çözülmesi.
Bir de e, tabii şey geçmedi, tehdit geçmedi. Bakın hani birçok bölgede yangın söndürülmüş olabilir, birçok bölgede evet kontrol altına alınmış olabilir ama e, sonraki aşama soğutma çalışmaları çok önemli. Söndürdük, soğuttuk dediğiniz yerin hemen yanı başında bakın sıcaklıklar nasıl seyrediyor ve sürekli uzmanlar, işte birazdan da konuşacağız. İklim değişikliği, küresel ısınma diyoruz, aşırı sıcak seyrediyor havalar ve her an her yerde yangın çıkma tehdidi söz konusu, özellikle o bölgede çok çok daha dikkatli olmak gerekirken, koordinasyonu daha iyi sağlamak gerekirken aslında e, olana bakın tabii.
Evet, yani dediğiniz gibi bir koordinasyon sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Yani ders alma konusunu sonra konuşalım.
Hı hı.
Ama şu anda e, hep söyledik yani on beş gündür sahadayız.
Bir de
Daha... Evet.
Sayın Erbay, e, şimdi girişte söylediniz ama şeyin de e, bir tekrar netleştirelim. Şu anda Köyceğiz'deki o yangınla ilgili Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde ve Milas bölgelerinde yangın devam ediyor. Şu anda ivedilikle neye ihtiyaç var, ne yapmak gerekiyor? Buradan çağrınızı tekrarlar mısınız lütfen yetkililere? Çünkü kontrol altına alamayınca gittiler dediniz.
Neyi alamayınca?
Yani e, iş e, yangın çığırından çıkınca, büyüyünce, kontrol altına alamayınca e, o bölgeyi terk ettiğini, bıraktığını söylediniz az önce. E, değil mi?
Bundan dolayı geri çekilmiş gözüküyor.
Geri çekildiler.
Yani tekrardan rüzgar durunca veya yön değişse müdahale edecektir arkadaşlar.
Hı.
Bir şey demiyoruz. Ancak şimdi bir helikopter gördüm ama buraya kesinlikle uçak ve helikopter gelmesi lazım.
Hı.
Köyceğiz'e, Çövenli Mahallesi'ne uçak ve helikopter öncelikle gelmesi lazım. Bu bir miktar kontrol altına, altına alınmadan yerden yapılacak müdahale yeterli olmayacak.
Hı hı.
Bakın dumanın görüyorsunuz değil mi? Ben yayına başladığımızdan beri artan dumanı görebiliyorsunuz tahmin ediyorum.
Evet evet, çok net görülüyor.
Ortaca Halil bölgesindeyiz. Dalaman'dan geçmiş olsun ziyaretten dönerken Köyceğiz'den çıkan dumandır bu. Bahsettiğim bölgedeki yangının dumanıdır bu. Yani ben görüyorsam, Halk T V izleyicileri görüyorsa, yani orman yetkilileri, Tarım Orman Bakanı bu dumanı görmüyor mu?
Hı hı.
Sayın Vali bu dumanı görmüyor mu? Yani bakın Dalaman Havaalanı şurası. Sadece yayın başladığında dumanı görselerdi bu helikopter üstümüzden geçmesi lazım. Ben Dalaman'dan dönüyorum. Ortaca'dayım. Köyceğiz'in dumanını ben görüyorum. Halk T V'den milyonlar görüyor. Tarım Orman Bakanı, yetkililer görmüyor. Hala uçak kalkmadı. Yani işte uçak olsa siz göreceksiniz. Helikopter olsa siz göreceksiniz. Yok. Geldiğimizden beri duman beş katına çıktı.
Az önceki gelen ekibin bilgisi zaten yolda gelmişti. Yok yani gerçekten akıl akıl tutulması yaşıyoruz ya. Yani kaldırsınlar şu uçakları, helikopterler kalksın.
Evet.
Yani saat ikiye, ikiye çeyrek var ve canlı yayında bunu söylüyoruz.
Evet.
Yani anlık sizlerin vesilesiyle bunları duyuruyoruz.
Hı hı.
Neden yapmıyorlar bilmiyorum. Yok, uçak yok şu anda. Yani Dalaman Havaalanı buradan on dakika, yangın yeri on beş dakika. Yani oradan buraya gelmesi dediğim gibi beş on dakikalık süre bunlar ama yok.
Evet.
Yani o yüzden kesinlikle kendileri de haber alıyorsa Çövenli'de, e, Çövenli üzerinden Eren Çiçek Baba Eren'e giden yoldaki arkadaşlar zor durumdalar. Havadan müdahale edilmesi lazım. Öncelikli konu bu.
Acil olarak şu anda bölgeye, Köyceğiz'e havadan müdahale gerekiyor diyor Burak Erbay. E, kendisine teşekkür edeceğiz, uğurlayacağız. E, ama e, onun e, çağrılarını ve oradaki bölgeye dair izlenimlerini gördüklerini de altını çizeceğiz. C H P Muğla Milletvekili Sayın Erbay, teşekkür ediyoruz. E, biz çağrınızı e, buradan tekrarlamaya, gündemde tutmaya devam edeceğiz. Muğla'da Sayın Seyirciler, biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür Çok hiçbir kötülemek istiyoruz.
İki, iki nokta...
Omuz omuza bu mücadeleyi verelim istiyoruz ama yani sizlerin aracı, aracılığınızla bir şey eklemiyoruz, bir şey çıkmaya çıkarmıyoruz. Yani varsa da uçak teşekkür de ediyoruz. Bütün ekiplere teşekkür ediyoruz. Hani geldiğinde de geldi diye gösteriyoruz da sizlerin bu teknoloji vesilesiyle.
Evet.
Yani yoksa yapılanı hak demiyoruz. Ama Yunanistan'a da uçak göndereceğiz diyenler buraya da Köyceğiz'e de göndersinler. Oraya da gönderebiliyorsak oraya da gönderelim ama önce Köyceğiz'e göndersinler. Bakın Seydi Kemer'i soruyorlar. Bilmiyorum şimdi onu araştıracağım.
Hı hı.
Oradan da bir telefon geldi. Onu netleştirmesi için bilgi yok ama dün akşam Uludağ'da da çıktı. Bu tehlike devam edecek. Gözünüzde milyonlar izledi. Yani Halk T V'de canlı olarak gördünüz. Yarım saattir belki yayın yapıyoruz. Bir tane uçak yok, helikopter yok. Bu dumanı Halk T V izleyicileri görüyor ama Tarım Orman Bakanı göremiyor. Yetkililer göremiyor ve uçak gönderemiyorlar. Nasıl bir süreç yaşıyoruz gerçekten?
Evet.
Uzun süre Muğla yangını, birçok olaylar vardı dönüm noktası.
Evet.
Bence bu Muğla yangını çok konuşulacak bir yangın. Çok konuşmamız gereken.